Merhaba arkadaşlar. Ab-ı Çeşmi şiir kitabımın internet satışı başlamıştır. Siz değerli okuyucularımın bilgisine arz ederim.
Şairimiz Samsun ili Havza ilçesi Dereköy'de 1978 tarihinde doğdu. 1988 yılında ilkokulu Havza ilçesi Dereköy'ünde tamamladı. Okumaya meraklı şairimiz ailevi sebeplerden okuyamadı. Hayatın zorlukları üst üste geliyordu. Maddi imkansızlıklar ailenin en büyük erkek evladı olarak geçim sıkıntısı artık omuzlarında iyiden iyiye hissetmeye başlamıştı. Bu imkansızlıklar her geçen gün artıyor, içindeki okuma aşkı alev alevleniyordu. Her ne sebeple olursa olsun tek tesellisi ve hayatın aşkı okumadan vazgeçmeyecekti. Çalışmaktan fırsat buldukça ders çalışıyor, kendisini bu şekilde dinlendiriyordu. Hayallerini ve şiirlerini süslediği, ilham aldığı güzel vatanına görevini yapma zamanı gelmişti. 1998 yılında Erzincan ilinde vatanı görevine gitti. 1996 yılında Tokat ili Erbaa ilçesi Cumhuriyet Ortaokulu'nu dışarıdan bitirip aynı yıl Açık Öğretim Lisesi'ne başlayan şairimiz 1999 yılında Haziran ayında liseyi bitirir. 2007 yılında Anadolu Üniversitesi İktisat Fakültesi Kamu Yönetim Bölümünden mezun olur. 2014 yılında Anadolu Üniversitesi İlahiyat Ön Lisansını bitirir. Evli, 3 çocuk babası olan şairimiz hiçbir dize dizemezken 2019 yılı bir yaz gecesi Ozan şair Aşık Mahsuni Şerif rüyasında görür, şiir yazmaya başlar ve rüyada Aşık Hasani mahlasını alır. Şiirlerini 7 ayda tamamlayan şairimiz eserinde emek, insan sevgisi, tabiat sevgisi, aşk ve karşılıksız aşkı işlemiştir. 7, 8, 11, 14, 16'lı hece örüşü, sarmal, çapraz, düz, mani, serbest nazım kafiyeli şiirlerini akrostiş, aliterasyon, gazel, dini tasavvufi, tarihi, aşkı, doğa sevgisi tarzını Ab-ı Çeşmi Gözyaşım eserini sunmuştur. Bu süreçte şair yazarımızın desteğini esirgemeyen Havza Konak Dinlenme Tesisleri sahibi Şahin Kayan ve arkadaşı Bayram Aslaner'e teşekkür ederim.